Ali, sen ne yapıyorsun burada?
Sevgiliyi bekliyorum. Ona şans dilemek ve uğurlu şişemi vermek için. Ha. Su da doldurdum. Hazır.
Okunmuşsun mu yoksa?
İyi fikirmiş. Ama bence senin ihtiyacın yok.
Ben o kadar emin değilim.
Ben eminim. Hem de çok. Kimselere benzemiyorsun sen. Bu şişenin içindeki su gibi durursun. Oyunsuz, dolambaçsız, pırıl pırıl. Eski sevgililerim gibi değilsin yani. Geçmişin gölgesi üzerimize düşmesin olur mu? Ben şu an hissettiğim gibi hiç hissetmedim daha önce. Hiç. Sen başkasın. Ve ben bunun gayet farkındayım.
Ben... Nefesim kesiliyor galiba.
O zaman küçük, küçücük bir suni teneffüs yaptım sana. Onu sımsıkı içinde tut. Ve git o takıma gir. Ha. Ver bakalım elini. Bu da sana şans getirsin.
Teşekkür ederim.
Hadi. Sana güveniyorum. Hem de çok.